Ben bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorum. Sen dün artık alkollü müydün? Hiçbir fikrim yok.
Yo, hiçbir şekilde değildim. Herkes de şahit.
Ee, saat beşe kadar bir insana on beş tane mesaj atıp siliyorsun. Sonra tekrar yazıyorsun, suçluyorsun. Sabah buraya geliyorsun arkadaşlarının yanına diyorsun ki sen dörde beşe kadar kiminle konuştun? Girdin de çık, çıktın.
Tamam. Bana niye yazmadın dedim.
Suçlayıcılık olur. Biz konuşuyorduk o ara.
Ver cevabını o zaman.
Biz konuşuyorduk seninle o ara zaten.
Konuşmuyorduk.
Ama sen konuştuğumuz sıra bana direkt, sen bana her akşam şu muhabbet yapıyorsun. Aynur,
Giriyorsun, çevrim içi oluyorsun, yazmıyorsun.
ee, cümlemi bitirmeme izin ver önce, ondan sonra cümlemi bitirmeme izin vereceksin sen önce benim.
Bağırarak konuşursan seninle bir daha konuşmam. Sesini yükseltirsen seninle bir daha asla konuşmam.
Sen konuyu kendine doğru yöneltmeye çalışıyorsun.
Tamam. Sen istediğin her şeyi söyleyebilirsin. Bana sesini yükseltmeyeceksin ama haberin olsun.
Hayır, hayır, hayır. Sen konuyu değiştirmeye çalışıyorsun.
Ben sana sesimi yükseltmiyorum.
Ben anlat konuşmaya çalışıyorum.
Tamam. Senin şu an bilmediğin şeyler de var.
İzin bile vermiyorsun. Umurumda bile değil. Sen bana her akşam e, emin değil misin Aynur?
Benim de değil.
Nasıl, ne olacak? Ne yap? Yani yok kiminle konuşuyorsun? Yok bana niye bu şunu yap yapmıyorsun?
Evet.
Bunu niye yap? Ya ben her akşam bunları dinlemek zorunda değilim Berke.
Tamam, ben sana şunu söyleyeceğim.
Ben insaf yani ben yirmi tane mesaj alıyorum. Hepsi böyle. Nasılsın Aynur? İyi misin? Kendini nasıl hissediyorsun? Bana bunları sormuyorsun. Sen benimle kavga etmeye çalışıyorsun.
Niye sormuyorum sence?
Niye sormuyorsun?
Sor bak, sakin sakin düzgünce konuşalım. Niye sormuyorum?
Neden benim iyi olduğumu, iyi misin, kötü müsün, evde günün nasıl geçiyor?
Sen gün içinde, gün içinde veya geç, bak ama dinlemiyorsun ki.
Ben bunları duyamıyorum. Ben hep Aynur emin misin? Aynur kiminle konuşuyorsun?
E niye sence böyle?
Aynı. Bu kadar güvenmiyorsan konuşmaya gerek yok.
Evin içinde güzel muhabbet ediyoruz. Çıkıyoruz buradan. Giriyorsun, beş kere çevrim içi oluyorsun. Çıkıyorsun, bana yazmıyorsun.
Ya beş kere biz dün görüntülü konuştuk.
Ben sürekli...
Bir iki saat boyunca, bir saat boyunca konuştuk.
Biz konuşmadık ki. Ben Yeliz'le görüntülü konuşuyorum.
Tamam, biz bir saat boyunca.
Sen telefonla oynuyorsun hala orada mesela.
Nasıl yani? Ne, orada benlik bir konu yok ki.
Ekrana bile gelmiyorsun. Tamam da mesela ben oradayken gel sen de gir.
Ne yapayım? Amuda mı kalkayım?
E, kalk demiyoruz.
Amuda mı kalkacağım?
Hayır, ben sana böyle bir şey yap demiyorum.
Dün bu konu açılmadan öncesinde beni çağırdı, ben geldiğimde Buse hiç e, Oğuzhan hakkında bana böyle şaka yaptı falan tarzı bir şey söyledi mi? Neden bu olaylar böyle olduktan sonrasında şaka yaptığını inandım diyor. Gayet ciddi bir şekilde söyledi.
Çeviriyor çünkü ses kaydında böyle olacağını düşünmedi.
Bak orada ben vardım, ne dedi biliyor musun? Çok ciddi, ciddi bir şekilde yani. Hani böyle böyle söyledi, şöyle şöyle imada
İlayda nereye gitti?
Ses kaydında böyle
bulundu.
Emin değilim ama şaka da olabilir dedi bana.
çıkacağını düşünmedi o, kestiremedi.
Bana söylediği, anlatırken söylediği şey bu. Emin değilim aşkım ama hani şaka da olabilir.
Yavrum bana ne dedi biliyor musun? Bak bana ne dedi? Hayır, bana ne dedi biliyor musun?
Böyle söyledi.
Şimdi Dilara'yla Yeliz geldiler. Yeliz Murat da Murat çağırdı her zamanki Murat'ın yaptı. Yeliz'i köşeye aldı. Dilara, Mert dedi sana bir şey soracağım dedi. Ben dedim ki tabii sorabilirsin. Bana dedi ki mahkeme duvarı gibi dedi yüzüm var dedi.
Ama nasıl sordu bunu biliyor musun? Dedim ki kanka ya sanki hiçbir şey hissetmiyorsun.
He.
Mahkeme gibi duvarı gibi suratın var. Hani anlayamıyorum hislerini.
Şimdi bizim de diyalogumuz yok ya.
Aslında Buse için konuştum, anladın mı?
Normalde he.
Buse art niyetli anladı.
Ben dedim ki benim mizacım böyle. Ben normalde de böyleyim.
<laughs> Kendi sandalye yapıyorsun.
Hani ekstra bir şey yok.
Hello. Mert gelsin tekrar, yeni Mert kendini açıklasın bakalım.
Üç gün önce de dedim dikkat edeceğim diye.
Ama etmedin üç gündür. Ben bunu söylüyorum.
O zaman bitsin.
Tamam bitecekse bitsin, sıkıntı yok.
Bitsin. Tamam. O zaman ben, ben bir daha bak bu, bu son.
Ben sana küçük bir şey söylüyorum. Sıkıntı yok. Ta, bak son kesin karar ver.
Ben de çok kesin kararım.
Tamam kesin karar ver. Yarın sabah istediğini söyle.
Evet tamam.
Şu an konuşuyoruz diye sinirlisin.
Tamam.
Ben de sinirliyim.
Hı hı. Evet sen senin yapmaya çalıştığın şeyin farkındayım.
Tamam. Şunu söyleyeceğim sana.
Benim için fark etmez. Ben her akşam bir erkeğin bana trip atmasına gerek yok.
Ne için yapıyorum?
Ben çekemem kimsenin tribini.
Trip değil ya. Soralım mı on sekiz kişiye burada?
on sekiz kişiye birden her şeyi anlatıyorsun zaten.
Kim kırılır, kim kırılmaz?
Erkeklere sorsak sen haklısın.
Tamam, kim kırılır, kim kırılmaz?
Kızlara sorsak yine sen haklısın.
Tamam, kim kırılır kırılmaz soralım bunu.
Ben, ben ne?
Kim burada on sekiz kişi senin yaptığına kırılır mı kırılmaz mı? Soralım bunu o zaman. Merak ediyorum.
Benim birine sormama gerek yok. Ben kırıl, beni kırıyorsun sabah geliyorsun.
İşte benim de yok. Ben kırılıyorum, ben de kırılıyorum.
Hayır sen bana özelde bunu yazdın zaten. Bunu neden buraya taşıyorsun mesela?
Nasıl neden? Ben şimdi ona dışarıda bir şey soracağım.
Sen ki diyorsun ki sabah, he tamam sana bay bay.
Burada oyun mu oynayalım o zaman yani?
Bana diyorsun ki he tamam sana da bay bay. Sen de kiminle konuştuysan artık o saate kadar.
Bir şey söyleyeceğim. Dışarıda söyleyip burada oyun mu oynayayım? Sana mutluymuş gibi mi davranayım? Burada oyunculuk mu yapayım yani? Bunu mu demek istiyorsun bana? Ben onu anlamıyorum. Dışarıda evet böyle bir sıkıntımız var söylüyorum sana. Ve mutsuz şekilde içeri giriyorum. Bugün kimseyle konuşacak halim, dermanım yok.
Ya kimseyle konuşacak halin dermanın yok. Her konuya atladın. Ben duydum yani.
Bir tane atlamadım. Nerede atladım ya? Bana iftira atıldı Mert için. Mert'i fişfikliyormuşum gibisinden. Hayır böyle bir şey yok dedim. Başka hiçbir konuya atlamadım. Nerede atladım? Keşke verilseydi de görseydin yani.
Senin tarafsız olmanı istiyorum.
Evet. Bu arada ben de senin tarafsız olmanı istiyorum.
Tarafsızım zaten, yapmayın.
Nedenlerini söyleyeyim mi bak gerçekten.
En sağlıklısı aşkım.
Bak Rümeysa'yla iyi anlaşabilirsin balım, bir saniye.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bizim Dilara'yla aramızdakini biliyorsun ve gerçekten üçlü grupsunuz, çok ayrısınız demiyorum ama var.
Bir...
Öyle yakınsınız, bu normal.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Sadece daha iyi anlaşıyorlar.
Dışarıda da
Seninle dedikodu yapmak hoşuma gitmiyor.
Sadece daha iyi anlaşıyorlar.
Evet, olabilir.
Leyla ile bak, Leyla ile dedikodu yapmak hoşuma gitmiyor. Buse'yle yapmak hoşuma gitmiyor. Hasret'le, Dilara'yla yaptığım dedikodunun keyfini hiçbir şeyden almıyorum.
Haz alıyor. Bu olabilir.
Ben de bu arada bunu patlatmak için
Tamam, bu çok normal.
Mesela Mert ben Berke de yakınız.
gidiyorum oraya, orada yapıyorum dedikoduyu.
Ben burada şey demiyorum, kötü bir şey demiyorum. Bak olabilir, iyi yanlış olabilirsiniz, yakın olabilirsiniz ama siz ayrısınız ve hani şey gibi olur o zaman. Ben tarafsızım zaten. Sizinle de tamam görüşüyoruz, iyiyiz ama Rümeysa da ben
Aa, bak savun, bizi savunmuyorsun. Sadece Rümeysa'yı, Buse'yi savunuyorsun.
savun savunacak bir şey olsa <laughs> savunurum.
Ama balım.
Hayır tamam bak şimdi ben de savunmuyorum Dilara ile Hasret'i.
Gördüğüm bir şey olsa. Hı hı.
Onlara da diyorum bakın birbirimizi savunmayalım, çirkin gözüküyoruz çünkü üçümüz aynı anda saldırıyoruz.
Hı hı.
Dayanamadığım yerler oluyor bazen, karşı taraf saçmalayınca giriyorum oraya, o sorun değil ama sen Buse'yi veya Rümeysa'nın olayı olduğunda onları hafifleterek yorum, tamam hafifleterek yorum yapıyorsun.
Bu arada ben Buse'yle gerçekten bir şeyim yok. Hatta hı hı.
Söz konusu biz olduğumuzda bam bam yapıyorsun.
Biz Buse'yle yakın değiliz bu arada. Ben gerçekten aile olarak bir tek Rümeysa'yla yakınım.
Tamam yakın değilsindir de demek istediğimi anladın mı? Konu onlar olunca yumuşak yorum yapıyorsun.
Hı hı.
Biz olunca lak lak gerçeği söylüyorsun.